Arkadaşlar çarpışan arabanın içindeyiz ve biniyoruz, süreceğiz ve video çekeceğiz. İyu. Bekliyoruz çalışmasını ama abone olup like atıp yorum yazmayı, Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Hepsini yapan kraldır kardeş.
Sen çek ben onu.
Yes. Vay canına, çok güzel. Aa! Çarpacağız birisine. Ne güzel araba sürüyoruz. Vın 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 vın. Ne güzel beyler.
Bak, arabayı çarpmıyorum gördün mü?
Araba süreceğiz. Gördüğünüz gibi Allah Allah ne oluyor beyler? Birisi bize çarptı. Biz de ona çarpalım.
Sinan bak çarpmıyorum. Çarpma bana.
Allah.
Araba sürmesini öğrendim Sinan.
Ananı satayım. Bana çarptılar.
Gaz vermeyin bırakın da araba çarptı diye.
Aa, aa. Zombi. Hemen birisi bize çarpacak. İmdat. Aa, oh, oh, oh.
Sinan gördün mü nasıl sürüyorum? Sinan bundan sonra araba benim ha. Vurma bana vurma.
Oh, oh, oh.
Bak yanlış ehliyeti alamadık da.
Arkadaşlar vücudu.
Bak.
Yaşasın. Boci Center. Boci Center.
Sinan bak çarpmıyorum. Gördün mü ne güzel sürüyorum. Anladım ben bu işi ya.
Boci Center. Yuppi. Boci Center. Boci Center.
Hayır dikkat. Çarpmayın dedi.
Boci Center.
Çarpma çarpma.
Boci Center.
Hayır hayır vurmayın bana.
Boci Center.
Böyle vurulur işte hadi. Dur gidiyorum ben şimdi hadi. Ama bak güzel vurdum. Hayır çekin ben. Ya ehliyetini alamadık bak.
Boci, Boci, Boci Center, Boci, Boci, Boci Center, Boci, Boci, Boci Center.
Oo.
Amela Buludo, Çok eğlenceli burası valla. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve çok eğlenceli bura.
Yavrum takip ediyorum seni.
Çarp, çarpsana.
Hayır.
Oo! Aa! Bu saçım.
Çarpmayın bana. Ehliyetini alın.
Saçım şeye dönüştü. Anneannemin saçına benzedi.
Bak.
Bu.
Böyle mağara, mağaradan gelenler çarpar işte oğlum.
O. Bu. Bu.
Çarpmayın.
Bu. İmdat. Çarp birisine.
Hayır dikkat et dikkat et. Hayır.
Bu. Bu.
Çarpma bana. Oo.
Boci, Boci, Boci Center.
Oh my God. Nasıl sürüyorum? İyiyim değil mi?
Evet, çarpsana birisine.
Niye çarpıyor?
Evet arkadaşlar.
Çarp diyor çarpacağım.
Oy, ne güzel çarpıyoruz.
Çarp dedi.
Boci Center da çalıyor. Çok güzel. on üzerinden beş yüz elli milyon Allah. Ananı satayım. Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah.
Babanı takip et.
Lan yapay zekaya dönüştük Allah'ım.
Dön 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 dön. Takip ediyorum sizi. Oley. Hadi be koçum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, Instagram'da paylaşmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi eğleniyoruz. Aynen, aynen eğleniyoruz. Lan bir tane araç çalış, çalıştı. Aa, imdat, yardım edin. Köpek lan, Allah saçım, lan saçım.
Nasılız? Harikayız. Beyefendi dikkat edin.
Abiye sesleneyim.
Hayır. Ben hız yapma.
Hadi, hadi seslen.
Gaz çek ayağına. Huhu! Takipteyim. Araba sürmesi çok zevkli.
Abi body center aç, body center.
Ay bir daha mı binsek?
Vay canına, çok güzeldi ve çok eğlenceliydi ve çok güzeldi. Çok eğlenceli. Oy.
Sinan? Bir de binelim bir daha.
Burası çok eğlenceliydi ve eğlenceliyse kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve Instagram'da hesabımızı takip etmeyi unutmayın.
Başka bir şey bineceğim mi? Bir daha bineceğim mi?
Ew.